Koç Holding'in iki bin yirmi beş yılına dair temettü beklentisiyle ilgili iki ayrı aracı kurumdan, e, beklentiler açıklandı. Deniz Yatırım ve Ünlü and Co. Koç Holding'in iki bin yirmi beşte vereceği temettü ile ilgili beklentilerini paylaştı. Gelin şimdi birlikte analiz edelim. Deniz Yatırım, Koç Holding'in iki bin yirmi beşte hisse başına beş lira elli iki kuruş temettü dağıtacağını, temettü verim oranının da yüzde üç olacağını beklediğini açıkladı. beş lira elli iki kuruş yüzde üç temettü verim oranı Deniz Yatırım'dan. Ünlü and Co ise hisse başına iki lira kırk beş kuruş temettü, yüzde bir nokta kırk temettü verim oranı bekliyor. Ee, beş elli iki Deniz Yatırım, iki kırk beş Ünlü and Co, yani yarısı kadar, e, hatta yarısından bile daha az bekliyor Ünlü and Co. Peki o zaman gelin, e, Koç Holding'in bir temettü geçmişine birlikte bakalım. bin dokuz yüz doksan yediden beri temettü ödüyor Koç Holding. doksan yedi sıfır nokta elli altı, yüzde sıfır nokta elli altı temettü verim oranıyla temettü ödemiş. doksan sekizde sıfır nokta otuz beş, doksan dokuzda sıfır otuz, iki binde sıfır on beş, iki bin birde yüzde sıfır nokta on dokuz, iki bin iki iki bin üçte vermemiş, iki bin dörtte yüzde sıfır nokta seksen yedi, iki bin beşte yüzde bir nokta yetmiş dört, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuzda vermemiş, iki bin onda artık, e, düzenli ve kayda değer temettüler vermeye başlıyor. iki bin onda yüzde iki nokta yirmi üç, iki bin on birde yüzde iki nokta seksen üç, iki bin on ikide yüzde bir nokta seksen yedi, iki bin on üçte yüzde bir nokta yetmiş beş, iki bin on dörtte yüzde bir nokta yetmiş, iki bin on beşte yüzde bir nokta elli yedi, iki bin on altıda yüzde iki nokta sıfır üç, iki bin on yedide yüzde iki nokta sıfır dört, iki bin on sekizde yüzde iki nokta on bir, iki bin on dokuzda yüzde iki nokta kırk yedi, iki bin yirmide yüzde bir nokta elli üç, iki bin yirmi birde yüzde üç nokta on altı, iki bin yirmi ikide yüzde iki nokta yirmi yedi, iki bin yirmi üçte yüzde iki nokta yirmi ve iki bin yirmi dört son temettüsü yüzde üç nokta yetmiş temettü verim oranıyla brüt sekiz lira, net yedi lira yirmi kuruşluk ödemeler gerçekleştirmiş. Şimdi gelin tekrar tahminlere geçelim. Deniz Yatırım beş lira elli iki kuruş diyordu. yedi lira yirmi kuruş net ödemiş. Son temettüsü iki bin yirmi dörtte, yirmi dört Nisan iki bin yirmi dörtte yedi lira yirmi kuruş net ödemiş. beş lira elli iki kuruşluk bir beklentisi var Deniz Yatırım'ın. Ünlü and Co ise iki lira kırk beş kuruş bekliyor. iki lira kırk beş kuruş neredeyse, e, geçmiş senenin son temettünün üçte biri kadar bir beklentisi var. Niye bu kadar düşük? O zaman gelin hep birlikte karlılığına bakalım. Burada da çok enteresan veri var. E, Koç Holding iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında bir milyar dokuz yüz beş milyon lira zarar açıkladı. bir milyar dokuz yüz beş milyon zarar açıkladı iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında. E, mukayesemiz doğru olsun diye iki bin yirmi üçün dokuz ayını veriyorum. E, enflasyon düzeltmesi uygulanarak söylüyorum bu miktarı. iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayında elli iki milyar sekiz yüz altmış yedi milyon kar açıklamış. elli iki milyar sekiz yüz altmış yedi milyon, yani yaklaşık elli üç milyar lira kardan bir milyar dokuz yüz beş milyon, yani yaklaşık iki milyar zarara düşmüş. elli üç milyar kardan iki milyar zarara düşmüş. Çok inanılmaz bir fark var. Yani karlılığında hani düşüş demek bile hafif kalır. Çok muazzam bir kardan çok ciddi bir zarara geçmiş Koç Holding. Yani bu şu finansal veriye baktığınız zaman bile Koç Holding bu sene temettü verir mi? Yani orada bile durmanız lazım. Ama Ünlü and Co iki kırk beş, Deniz Yatırım beş elli iki bekliyor. Yani böyle bir veriye bakarak açıkçası hani, e, ne diyelim, iki kırk beşlik Ünlü and Co'yu daha e, tutarlı bulmak belki daha doğru. beş elli iki ve yüzde üç temettü verim oranı, e, en son ne dedik? yüzde üç nokta yetmiş. iki bin yirmi dörtte temettü verim oranı yüzde üç nokta yetmiş. E, Deniz Yatırım yüzde üç temettü verim oranı bekliyor. Zor gibi görünüyor. Ünlü and Co yüzde bir nokta kırk bekliyor ve onun karşılığında da iki lira kırk beş kuruş bekliyor. Yani Ünlü and Co sanki daha e, yakın gibi ama hani bunu bile verir mi bilmiyorum. Koç Holding'in e, nasıl bir temettü politikası izleyeceğini, ne kadar temettü vereceğini açıklamasından sonra hep birlikte göreceğiz. Ama bu sene Koç Holding için temettü anlamında, temettü yatırımcılarının beklentilerini karşılama anlamında sanki biraz sıkıntı olacak gibi.